Bugün Honda Forza motoruma koruma pedlerini taktırdım. 3 yönlü taktırdım. Sadece çantaya taktırmadım. O kadar. Ayrıyetten de ayak paspas demir, alüminyum artık neyse. Onu taktırdım. Çok güzel oldu. Birazdan durduğum zaman size de göstereceğim. Umarım beğenirsiniz zaten. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bu video öyle sohbet tadında olsun istedim. Bir de motora yaptığım yeni şeyleri size göstermek istedim. Motorumda seramik kaplama olduğu için bu pedleri yapıştırdıktan sonra bant takıyorlar şu şekilde, gördüğünüz gibi. O bantlar pek tutmadı motorda. Çünkü seramik kaplama var ve motor temiz olduğu için tutmadı. Biz bir şekilde yapmaya çalıştık ama çok da tutmadı galiba yani. Şurası falan tuttu sadece. Öyle. Bir de ön çamurluğumuza çalışan bir tane abi bir şey hediye etti. Onu yapıştırdım. Onu da gösteririm indiğim zaman. Şu anda motorum 3,6 yakıyor. Sakin kullanıyorum. Yaklaşık 125 kilometre olmuş. Hız yapmadım mı? Evet, hız yapmadım. Maksimum 100-120'yi geçmedim. Motorum şu anda 3.6 yakıyor. 3.5'ti. 3.6 oldu. Agresif kullanımda motor daha fazla yakıyor. Zaten videomu izlemediyseniz linkini bırakırım. Performans sürüş yakıt tüketimini. Ama sakin kullanımda ise işte motorumuz 3.6 yakıyor. Motora fazla ekstra takmayı sevmiyorum. Bu yaptırdığım şeylerde zaten motoru koruma amaçlı. Yani çok da bir modifiye tutkumuz yok.